Merhaba, e, Yalova Belediye Başkanı e, Vefa e, Salman, e, Kent ve e, Başkan e, Dergisi'nin geleneksel olarak e, her yıl düzenlediği, vatandaşın e, oy kullanarak e, seçtiği e, il, ilçe, e, belde, büyükşehir kategorisinde e, yılın belediye başkanı e, ödülüne Marmara Bölgesi'nden e, yapılan oylama sonucu e, sağ olsun vatandaşın e, takdiriyle e, il kategorisinde e, birinci e, seçildik. E, o vesileyle e, Bilecik'te e, misafiriz. E, Belediye Başkanı e, sevgili e, Nihat Can'ın e, ev sahipliğinde. E, ben Kent ve Başkan e, Dergisi'ni bu çalışmasından dolayı e, yürekten kutluyorum. E, belediye başkanları e, yoruluyor, çalışıyorlar. E, bu çalışmanın sonucunda da e, başarının tabii bu şekilde de e, öden, e, bu şekilde taçlandırılması, ödüllendirilmesi e, bizim için de e, bir anlamda e, dinlenme oluyor, e, mutluluk oluyor. E, onun e, sevincini yaşıyoruz. Onun e, haklı e, mutluluğunu, gururunu, onurunu yaşıyoruz. Ben e, bütün e, dergi e, çalışanlarına, imtiyaz sahibine e, çok teşekkür ediyorum e, ve başarılı çalışmalarının devamını diliyorum.